Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Nasilkuruldu.com'dan Serhat. Bugün size Alibaba'nın kuruluş hikayesini ve bütün serüvenini anlatıyor olacağım. Beğenirseniz kanala abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Ayrıca Nasilkuruldu.com'daki makalemizi de okumak için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. İyi seyirler. Alibaba nasıl kuruldu? Jack Ma 1964 yılı Çin'in güneydoğusundaki Hangzhou Yuma adıyla doğdu. Ayon hayatı boyunca birçok sınavda başarısız oluyor. İlkokulda, ortaokulda, üniversitede çoğu zaman sınavlardan başarısız oluyor ve çoğu iş başvurusunda da yetersiz görülüp reddediliyordu. Bunlara rağmen yılmadan, pes etmeden başarıya doğru koşan bu adam sonunda dünyanın en büyük e-ticaret sitelerinden biri olan Alibaba'yı kurdu. Şirket ilk kurulduğu zamanlarda yatırımcı bulma konusunda çok zorlandı. Kimse bu fikrin uzun vadede kazanç sağlayacağını düşünmese de bu şirket geçtiğimiz yıl Amerika'da borsaya katıldı ve dünyanın en büyük halka arzını gerçekleştirdi. Jack Ma bu başarı ile Çin'in en zengin, dünyanın ise en zengin 18. adamı oldu. Hikaye elbette bu kadar kısa ve kolay değil arkadaşlar. Gelin hep beraber Jack Ma'nın ilginç ve bir o kadar da inanılmaz hikayesine göz atalım. İşte Alibaba nasıl kuruldu. Alibaba'nın bir sırrı ise başarısızlıklarını tecrübe olarak görmesi. Jack Ma henüz daha ilkokulda 3 defa, ortaokulda ise 4 defa başarısız oluyor. Üniversite döneminde ise 2 defa başarısız olduktan sonra 3. denemesinde İngilizce öğretmenliği bölümüne girmeye hak kazanıyor. Okul hayatı pek iyi gitmeyen Jack Ma iş hayatında da pek iyi geçtiğini söylenmez. Henüz daha üniversite sınavına hazırlanırken 30 defa iş başvurusuna red cevabı alıyor. Çeşitli işlere yoğunlaşıp hayatını çıkartmak istediği dönemlerde bile kendisine verilen tek cevap biz sizi sonra arayacağız oluyor. Hatta KFC'nin pazarına giriş yaptığı sırada iş başvurusuna Jack Ma dahil olmak üzere 25 kişi katılıyor. Katılımcılardan sadece bir kişi reddediliyor. İşte bu kişi de Jack Ma oluyor. Jack Ma 10 kere Harvard Üniversitesi'ne başvurup 10 defasında da reddedildiğini biliyor musunuz? Bir şekilde Alibaba'yı kurduktan sonra bile birçok yatırımcıdan yatırım alma konusunda başarısız oldu. Bunlara rağmen yılmayan Jack Ma başarısızlıklarını tecrübe olarak gördü. Sabırla, istikrarla çalışmaya devam etti. Röportajında buna alışmamız lazım, o kadar da iyi değiliz. Bugün bile reddediliyoruz diyen Jack Ma, Alibaba'nın tohumlarını nasıl attı? Alibaba nasıl kuruldu? İşte böyle. Turistlerin Jack Ma'da bıraktığı etki. Jack Ma'nın bu kadar köklü bir fikri ortaya koymasındaki en büyük faktör neydi? Gelin Jack Ma'nın ilham kaynağına göz atalım. 1972 yılında Amerikan Başkanı Richard Nixon Çin ziyareti esnasında Hangzhou'ya uğradı. Başkanın şehre gelmesiyle beraber Hangzhou'ya dünyanın en büyük turist akını gerçekleşti. O sıralar çocuk yaşta olan Jack Ma'nın İngilizceye aşırı derecesi ilgisi var ama şehirde İngilizce öğrenmek için ne bir okul, ne bir kurs, ne de bir kitap vardı. O da İngilizce öğrenmenin yolunu o zamanlar şehirdeki yabancı turistlerin çocuğunu ağırlayan Hangzhou Hotel'de buluyor. 10 yıl boyunca Jack Ma haftada 3 gün erken kalkıp otelin yolunu tutup turistlere ücretsiz rehberlik yapıyordu.
Bunun karşılığında da turistler de İngilizce öğrenmeye çalışıyordu. Yine aynı röportajında Jack Ma, bu turistler hayatımı değiştirdiler. Çünkü 9 yıl boyunca bana anlattıkları her şey okulda ve ailemde öğrendiklerimden çok farklıydı. Artık bir alışkanlığım var. Her ne okur ya da ne duyarsam aklımı kullanıyorum. 2 dakika üzerinde düşünüyorum diyor. Turistler onun sadece vizyon kaynağı olmakla kalmıyor. Jack Ma tenis antrenörü olan bir kadın turist ile çok iyi anlaşıp mektup arkadaşı oluyor. Bir gün tenis öğretmeninin gönderdiği mektup Yaomon telaffuzunun çok zor olduğunu ve onu İngilizce bir ismin olup olmadığını soruyor. Jack Ma bu soruya İngilizce bir ismim yok, sen bana bir isim vermek ister misin şeklinde cevap veriyor. O tarihten sonra Manyo'nun yerine Jack Ma oluyor. Gelin asıl konumuza dönelim. Yani Alibaba nasıl doğdu? Alibaba'yı henüz daha kurmadan şirket ismi bulma süreci yine Amerika seyahati ile gerçekleşiyor. İnternetin global olduğu anlayan Jack Ma kendisinin de global bir isim olmasının gerektiğini biliyordu. San Francisco'daki akşam yemeğini yediği sırada restorandaki garson kıza Alibaba'yı bilip bilmediğini sordu. Kız tabii ki biliyorum. Açıl susam açıl diye cevap verdi. Yemeğini bitirip hemen merkezi bir konuma giden Jack insanlara Alibaba'yı duyup duymadıklarını soruyor. Onların görüşlerini dinliyor ve elindeki kağıda not alıyordu. En sonunda onlara baktığında neredeyse herkes Alibaba'yı biliyordu ya da daha önceden duymuştu. O sırada doğru ismi bulduğunu anladı. Üstelik isim A harfi ile başlıyordu. Yani optimizasyonlar sayesinde insanlar ne ararsa arasın ilk başta Alibaba çıkacaktı. Jack Ma'nın hayatında yaptığı seyahatlerin önemi gerçekten çok büyük. Yine yaptığı bir seyahatin Alibaba'nın üzerinde. Jack Ma Alibaba'yı ilk kurduğunda Alibaba.com insanların çeşitli ürünler hakkında bilgi aldığı ama satışın olmadığı bir platformdu. Hepimizin şimdiye kadar anlamış olduğu gibi Jack Ma'nın da başarısının arkasındaki en büyük faktörlerden biri sabır. Hem de öyle bir sabır ki şirket kurulduktan sonra ilk 3 yıl hiç para kazanamadı. Jack Ma'nın aksine platformdan müşteriler para kazanıyordu. Konuyla ilgili Ma'nın güzel bir anısı da var. Bunu da anlatmak isterim arkadaşlar. Bir gün Çin'de bir lokantada yemek yiyen Jack Ma hesabı istiyor ama hesabın ödendiğini ve kendisine bir not bırakıldığını söyleniyor. Ben sizin platformunuza üye bir kullanıcıyım. Sayenizde kazançlarım çok arttı. Ben kazanıyorum ama siz kazanmıyorsunuz. İzin verin size bu yemeği ısmarlayayım. Aldığı notu hala saklayan Jack Ma tekrardan yola çıkarak Amerika'ya gidiyor. Her seferindeki amacı şirketi daha çok büyütmek, yatırım almak ve artık para kazanmaya başlamak. Amerikalılar ona deli Jack diyor. Jack Ma yaptığı bu seyahat ile anlamadığı yatırımı almakta ve her zamanki gibi zorluk çekiyor. Onlarca yardım fonuna, bağış kuruluşlarına ve dönemin iş adamlarına başvursa da kimse Alibaba'nın büyüyecek potansiyeli olduğuna inanmıyor. Bir keresinde New York Times'a haber bile oluyor. Jack Ma'nın ismi Alibaba projesi yüzünden Deli Jack olarak alınıyor. Alibaba New York borsasında işlem görmeye başladı. Dünya tarihinin en büyük halka arz gerçekleştiren Alibaba'nın değeri 227 milyar dolara çıktı ve Facebook'u bile geride bıraktı.
2001 yılında Amerikalı yatırım sermayelerinden 5 milyon dolar istediğinde reddedilen Jack Ma bu halka arz ile 21.8 milyar dolar gelir sağladı. Siteye günde 100 milyon kişiden fazla kişi giriyor. Çin'de direkt indirmek olarak 14 milyon kişi giriyor. Jack Ma'nın apartmanındaki 18 kişi olarak başlayan ekip bugün 4 kampüste 30 bin kişi olarak devam ediyor. Jack Ma Çin'in en zengin adamı, dünyanın ise en zengin 18. adamı. Jack Ma Forbes'a kapak olmuş ilk Çinli iş adamıdır arkadaşlar. Bu hikayeden anlayacağımız şey arkadaşlar, benim ve sizin hiçbir zaman pes etmememiz ve hayallerimizin peşinden koşmamız. Bu Türkiye'de biraz zor olsa da hepimizin artık zorlayıp bir şeyler yapması gerekiyor. Çünkü ülkemiz çok geride kaldı maalesef. Bir şeyler yapmazsak her zaman hepimiz geride kalacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.